Bursamomentum kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, model sorular kısmında sizler için seçtiğim özel soruları çözeceğim. Benim size tavsiyem, bu soruları ben çözmeden önce sizler bir deneyin, videoyu durdurun. Ondan sonra çözemezseniz videolarını izleyebilirsiniz. Bu soruları çözerseniz gerçekten bir şeyleri oturtmuşsunuz demektir. Çözemezseniz biraz daha eksiklikleriniz var demektir. Hemen arkadaşlar birinci soruyla başlıyorum. Evet, bir tane tork sorusu arkadaşlar, denge sorusu. Her bir bölmesinin ağırlığı P olan eşit bölmeli türdeş levha şekildeki gibi dengededir. Buna göre ip gerilmesi T kaç P'dir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, burada sistemin kütle merkezini bulmaya falan çalışmayın. Hatta şöyle torku birbirini götürenler varsa onlara dikkat etmeye çalışın. Mesela bakın şu alttaki iki parçanın arkadaşlar kütle merkezi neresidir? Tam ortasıdır. Tam ortada olduğu için bunun torku sıfırdır. Yani şununla şu birbirini götürür. Benzer şekilde bakın şununla da şu birbirini götürür. O zaman artık geriye sadece şu 3 tane cisim kalmış olur. Bu 3 tane cismin ortak kütle merkezi şurada olur, aşağıya doğru. O zaman desteğin olduğu hizaya göre tork alırsam arkadaşlar diyeceğim ki T çarpı 3 bölme, bakın şurada 1, 2, 3 bölme eşittir 3P çarpı 1,5 bölme yapacaktır. Şurası yarım, şurası da 1 bölmedir. Şuradaki 3'ler cızıttırır gider. T eşittir 3P bölü 2 çıkar arkadaşlar. Evet, bu soruyu çözebildiyseniz güzel bir şeyler oturmuş demektir. Çözemediyseniz biraz daha gayret etmeniz lazım. Görüşmek üzere.